Hemen çık bu bahçeden Nihan. Kimse seni çağırmadı.
Yanılıyorsunuz. Beni Zeren çağırdı. Şimdi çekilin. İzin verirseniz git.
İzin vermiyorum, çekilmiyorum. Sen derhal gidiyorsun buradan. Hadi.
Harikayla konuşmadan hiçbir yere gitmiyorum. Harika, beni dinlemek zorundasın. Süreyya Hanım'ın size anlattıkları doğru değil. Ben yıllarca size ulaşmaya çalıştım. Mektuplar yazdım. Hiçbirini size vermedi. Dönmek istedim. Sizi geri almak istedim. Ama bana izin vermedi, bana engel oldu.
Ee, bu kadar mı Nihan? Niye eksik anlatıyorsun? Her şeyi anlatsana.
Doğru mu?
Kızlara karşılık benden para aldığını da anlatsana.
Hala sen nasıl yaparsın? Ben her şeyi senin için yaptım. Sen mutlu ol diye.
Ben bu konağı neden ipotek ettim? Hiç düşündünüz mü? Hanımefendiye para yetiştirmek için yaptım ben bunu. Hale bak, zamanında paraları aldı gitti. Şimdi de gelmiş kızlarım diyor. Yok ya.
Yapma Harika, dinlemen lazım.
Senin burada işin yok. Nereden geldiysen oraya git hadi. Hemen. O kazada öldükten bir süre sonra Nihan'ın yazdığı bir yazı başına dert açtı. Ondan sonra yurt dışına kaçmak istedi. Ama giderken sizi götüremedi tabii.
Yani bir adama aşık olup onun peşine takılmadı. Hep öyle anlattın ya bize.
Ya diğer türlü anlatsaydım onun dönmesini umut edecektiniz hep.
Bekleseydik. Bıraksaydın, umut etseydik. Sen bizim umudumuzu nasıl elimizden alırsın?
Ay harika, dinleyecek misin?
Dinleyeceğim evet. Devam et.
Ben önce sizi almak istemedim. Annem çok ısrar etti. Ben o sıralar pek iyi değildim. Eşref'ten sonra e, çok içe kapanmıştım. İki tane küçük kız. Ben dedim onlara nasıl bakayım? Ama ondan sonra öyle bir bağ kurdum ki sizinle. Çok alıştım. Tekrar hayata bağlandım.
Annem bahsettiği gibi aradı mı? Mektup yazdı mı?
Yazdı, evet. Ama siz çok küçüktünüz. O zaman aklınız karışırdı. Size söz geçiremem diye hiç okumadım size o gelen mektupları. Yani, yani onu unutmanız, yeni hayatınıza alışmanız gerekiyordu. Anlıyor musunuz beni?
Anlamıyoruz. Bu kadar çok yalanı anlamamız mümkün değil. Para konusu. O ne? Hala anlatacaksın. Bak gerekirse sabaha kadar duracağız burada ya. Susma, anlat.
Aa, dinleyin tamam. Dinleyin o zaman.
Çocuklarımı bırakmam için bana para mı veriyorsun Süreyya?
Bütün param bu Nihan. Benim varım yoğum bu. Yeter ki çocuklarına bu kötülüğü yapma. Bu para yeni bir hayat kurmana hayli hayli yeter. İsviçre'de değil miydin? Bu çeki al ve geri dön. Yeter ki çocuklarının düzenini bozma. İkisi de burada mutlu. İkisinin de hiçbir ihtiyacı yok. El bebek gül bebek büyüyorlar. Seninle gelseler ne olacak? Perişan olacaklar. Hem bak ben sana her ay düzenli para yollamaya devam ederim. Ne diyorsun? Tek bir şartım var. Çocuklarını bir daha asla aramayacaksın. Buraya geldiğinden de haberleri olmayacak.
yirmi yıl boyunca ne kadar kolay yalan söyledin. Bıraksaydın, bıraksaydın tanısaydık annemizi. Bilseydik ki terk edilip böyle paçavra gibi birilerinin kapısına atılmadık. Onu bilerek büyüseydik en azından. Normal çocuk gibi büyüseydik ya. Sen bu hakkımızı nasıl elimizden alırsın bizim?
Ölmemek için. Çünkü siz onunla gitseydiniz ben ölürdüm. Siz benim hayat kaynağım olmuştunuz. Tek mutluluğum sizdiniz. Ben sabahları uyanmak için bir sebep bulamazken siz hayatımın manası olmuştunuz yani. Siz olmadan yaşayamazdım ben.
Tamam, şimdi istediğinizi yapabilirsiniz. Konuşma istersen benimle konuşmayın. Hakaret edin. Ne istiyorsanız yapın. Ama daha da fazlasını sormayın artık, yeter.
Sana son bir şans veriyorum. İndir o silahı. Seni yeni bir hayat kurmana yardım edeyim. Buradan uzaklaşmana yardım edeyim. Bak, daha çok gençsin. Bu girdiğin yoldan geri dönebilirsin. Yapabilirsin bunu.
Senin bu ermiş hallerin bana sökmez Miralay. Kim dedi yeni bir hayat kurmak istiyorum diye? Ha? İntikam istiyorum ben. Duydun? Söyle insin arabadan.
İnmeyecek, yeter artık.
O zaman anlayacağın dilden konuşayım ben senin.
Paşam! Turgut arabaya bin.
Ah!
İyi misin? Ah, ah, sıyırdı paşam, sıyırdı. Ah, ah, ah.
Geberteceğim hepinizi Miralay, duydun mu?
Yeter! Yeter artık! Kes sesini. Bitir artık şu oyunu. Ah, ah. Kalk. Kalk! Yürü!
Niye buradayım ben?
Teklifimi kabul etmeye hazır olana kadar burada bir süre misafirimiz olacaksın.
Kim? Kim benim gerçek babam?
Adı Levent. Üniversitede tanıştık. Okul bitmeden de evlenmiştik. Ben hemen hamile kaldım. Meğer aşkımızın ömrü kısaymış.
Hayatta mı?
Askere gitti. Geri gelmedi.
Abla. Abla iyi misin? İyiyim, iyiyim. İkinci kez babamı kaybediyorum. İnsanı her zaman başına gelmiyor.
Niye şimdiye kadar sustunuz? Biz büyüdükten sonra halamsız da görüşebilirdin bizimle. Sosyal medyadan falan ulaşabilirdin mesela.
Birdenbire hayatınıza girip düzeninizi bozmak istemedim. Bir de yasal engellerim vardı. Türkiye'ye giriş yapamıyordum.
Şimdi ne değişti? Ne diye geldin o zaman şimdi? Çiçek göndermeler doğum günüme, birden bu zamanda böyle ortaya çıkmalar.
Kemal Bey buldu beni.
Kemal mi buldu?
Lan sen hasta mısın ha? Hasta mısın sen? Seninle az önce ne konuştuk? Sessiz ol demedim mi ben sana?
Ya Turgut daraldım. Çıkar beni buradan. Nereye
Ya saçma sapan konuşma. Canan sus yoksa çok olacak. Anca bağır Canan, anca bağır. İki dakika duramıyorsun.
Kurtaracağım. Varsın. Çok teşekkür ederim. Aysel çok teşekkür ederim gerçekten. Ya hapsetti beni Turgut. Bunlar gerçekten çok kötü insanlar. Bak dikkat et sen de. Teşekkür ederim.
O partide ilk defa dans etmiştik seninle. Konağın bahçesine lavanta ekmiştim. Alerjim vardı ama sen seviyorsun diye ekmiştim, hatırlıyor musun? Senin gelinliğini Madame Eftelya'dan almıştık. Ben almıştım. Hatırlıyor musun Süreyya? Sana o fotoğrafı yıllarca beni takip eden Halil vermişti. O fotoğraftakiler benim senden çok önce ölen ailemdi. Sen delirmedin Süreyya, sen haklıydın. Hadi gel, hadi gel. Ne sormak istiyorsan cevaplamaya hazırım. Hadi, ne olur.
Eşref. Sensin.
Hadi gel.
Gel gidelim evimize dönelim. Ha? Bizim birlik olursak her şeyi hallederiz, her şeyi çözeriz.
Harika'nın hiçbir suçu yok Süreyya. O hiçbir şey bilmiyor. Ben de onun kim olduğunu bilmiyordum. Senin yeğenin olduğunu bilmiyordum. Sonradan öğrendim.
Ben mutsuzluktan başka bir şey vermedim. Ben yaşamak istemiyorum.
Süreyya hadi gel.
Hayır, dokunma, dokunma.
Süreyya! Hadi gel. Sakin ol. Süreyya.
Süreyya!
Kemal.
Canan.
Ay! Kemal!
Kemal!
Ah!
Hayır, hayır.